Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bugün dış ticaret verilerini açıkladı. Muhalefete seslendi. Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki ihracat rekoru kırıldı dedi.
Küresel olumsuzluklara rağmen iki bin yirmi iki yılı ihracatımız geçen yıla göre yüzde on iki virgül dokuz oranında artışla iki yüz elli dört virgül iki milyar dolar olarak gerçekleşmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi iki dış ticaret verisini açıkladı. İhracatta rekor kırıldı.
Bu rakam Cumhuriyet tarihimizin rekorudur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye İhracatçılar Meclisi programında konuştu. Sektör temsilcilerine yeni hedefi duyurdu.
Bundan sonra hedefimiz Türkiye'nin dünyanın en çok ihracat yapan ilk on ülkesi arasındaki yerini almasını sağlamaktır. Bu hedefe ulaşana kadar çalışmayı sürdüreceğiz.
İhracatçıların beklentilerini dinledi, destek için Ticaret Bakanı'nı işaret etti.
Dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm yatırımlarının bölge ayrımı yapmadan teşvik kapsamına alınmasını istedi. Öyle mi Mustafa? Ben de şimdi buradan bakanıma talimat veriyorum. İkisi de birinin dilinden anlarlar. O da Trabzonlu, o da Trabzonlu.
Ve İstanbul'a yapılacak yeni fuar merkezi Erdoğan ilk kez adres verdi.
iki yüz sekiz bin metrekaresi açık ve iki yüz yirmi beş bin metrekaresi kapalı olmak üzere büyüklüğü toplam dört yüz otuz üç bin metrekareye ulaşacak bir fuar alanının yapımına başladık. Atatürk Havalimanı'nın yanında İnşallah bu fuar merkezini böylece gerçekleştirmiş olacağız.
iki bin